Gençler, en sonunda bitti. beş aylık bir çalışmanın sonucunda karavan hikayemizin sonuna geldik. Bu on birinci ve final videosu. Şimdi size şöyle bir gezi, bak bir YouTube kanalım olduğunu unutmuşum resmen ya. iki aydır video koymamaktan konuşmayı da unutmuşuz. Kameraya bakmayı da. Önce size şöyle bir selamlayayım. Ondan sonra da Peugeot J dokuzdan nasıl bir karavan yaptık onu size göstereyim. Zaten o ge-, önceki on videoyu seyredenler hani yapılış aşamasını bileceklerdir. Ee, takip etmeyenler için de bu da böyle bir tanıtım. Zaten kısaca kısaca anlatacağım. Ondan sonra neyse konuya girelim. Şimdi bin dokuz yüz doksan yedi model böyle görmüş olduğunuz klasik bir Peugeot J dokuz minibüsümüz var. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Hatta kapısını da kapatıp göstereyim size. Şimdi aracı bakın, bu bin dokuz yüz doksan yedi model Peugeot J dokuz. Şimdi bu zaman içerisinde iki bin üç iki bin dörtten sonra falan bir takım şeyler değişmiş, kasalar değişmiş. Sonra iki bin beşten sonra tamamen değişmiş, kasası da değişmiş yani ön tarafı falan. Bu benim eski böyle gençlik yıllarımda bin dokuz yüz doksanların başında kullandığım, e, bayağı dört beş sene kullandığım e, klasik Peugeot minibüs. Şimdi bunu ben neden esinlenerek yaptım? Bak şimdi size onu söyleyeyim. bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda Fransa'da e, ya da İngiltere'de, işte Avrupa'da bunun çok güzel karavanlarını yapmışlar. O kadar güzel ki işte rengi de mesela ben ondan esinlendim. Bu şampanya sarısı bir renk. Aslında biraz daha böyle bej krem gibi düşünüyordum ama e, böyle bir renk geldi. Olsun, bu da benim için kötü değil. E, o zamanlar çok güzellerini yapmışlar. Ben de biraz onlardan esinlendim. E, öyle işte yani. Dedim ya, doksan yedi model Peugeot J dokuz minibüs. Şimdi başta da söylemiştik zaten, bu bir projeydi. Biliyorsunuz benim bir Daelim S üç Advance, kamerayı da şöyle kendime çevireyim. Daelim S üç Advance e, motorum vardı. Onu sattım. İşte üzerine bir miktar daha ekledim. O parayla bunu yaptık. Bayağı da bir para tuttu tabii. O para da yetmedi de. Yani karavan yapmanın aslında çok maliyetli bir şey olduğunu da öğrenmiş olduk. Neyse, uzun lafın kısası, daha lafı uzatmadan ben size şöyle bir özelliklerine neler yaptım. Öncelikle dışından başlayalım. Aracı bir kere boyadım. Yani bu aracın boyası zaten o videolarda var. Tamamen bana ait. Bu beyaz bir araçtı. Ne oldu? Ee, şimdi sarıya döndü. Ee, hemen hemen dışındaki her şey değişti sayılır. Bu farlar değişti, bu pancurlar değişti. Ondan sonra sinyaller değişti. Tamponlar değişti. Lastikleri yeni, hepsi değişti. Şu camı kapattık gençler. Burada orta camı kapatıp bunun arkası banyo. Zaten birazdan göstereceğim. İşte arka tamponları değişti. Plakası değişmedi. Ben aldığımda da böyleydi. Şöyle, şöyle bir etrafını gezdireyim, göstereyim.
Arka stoplar değişti. Yani dışında değişmeyen bir şey kalmadı. Kapı kilitleri değişti. Benzin deposu kapağı değişti. Ön takımında bir sürü bir sürü bir şeyler değişti. Neler bak aklıma gelenleri sayayım. O videolarda var zaten. Geçmiş videolarda. E, akslar değişti. Rot başları, rotiller, rot kolları, travers. Bunda travers denen bir parça var. İki, ön iki lastiği bir arada tutan böyle köprü gibi parça. O değişti. Ana, ön amortisörleri değişti. Ön frenleri değişti. Mazot pompası, mazot otomatiği. Ondan sonra depo şamandırası değişti. Değişti de değişti. Yani ön takımda falan değişmeyen hiçbir şey e, kalmadı neredeyse. E, tespit ettiğimiz bütün aksilikleri, bütün mekanik sorunların hepsini giderdik. Onun dışında e, bakın şimdi e, aşağıda linkte açıklamalarda bunu tabii bu satışta şu anda ben bunu satıyorum. O e, linki ben size aşağı koyayım açıklamalara. Orada nelerin değiştiğini tek tek aslında kalem kalem göreceksiniz ve karavan özelliklerini, araçta değişen mekanik parçalarını da hepsini göreceksiniz. İşte dedik ki boyası yeni, ön takımı yeni, e, motorda da baya baya bir işler yapıldı. Yani motor iyi durumda. Motorunu rektifiye ettirmedim. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Ben çünkü beş ayda yaklaşık iki bin kilometrenin üstünde yol yaptım bununla. Özellikle Manavgat'a çok gittim geldim. Oradan aldım. Tamircisi de oradaydı. İşte iki bin kilometrenin üstünde yol yaptım. Yani motorunda bir sıkıntısı olmadığı için ona müdahale etmedik. Şanzımanına etmedik ama onun dışındaki hemen hemen ne kaldıysa hepsine ettik yani. Şimdi e, içine şimdi bakın şu tavanda şunu bakın görebilecek misiniz? Şu güneş panelini görüyor musunuz? üç yüz kırk wattlık bir monokristal güneş paneli var bunda. Elektrik üreten, bilmeyenler için söyleyeyim. Ve şurada da böyle küçük bir elektrik odamız var. Enerji odamız diyeyim. Kapaklarını açayım size. Çatıda üç yüz kırk wattlık güneş paneli. Burada bir tane bin wattlık tam sinüs akıllı ve M P P T şarj kontrol özellikli bir invertörümüz var. Bu iki yüz yirmi volt bin watt elektrik üretiyor. Onun hemen yanında burada iki yüz amperlik jel akü Orbus marka. Ee, işte muhtelif sigortalar var. Yani, e, aşırı akım, kaçak akım olmasın diye iki yüz yirmi içinde var, e, on iki voltlar içinde var. Hepsi için açıp kapama şeyi var. Akü içinde şurada bir tane tamamen aküyü devreden çıkaran ya da kapatıp açan bir switch daha var. Ondan sonra e, aydınlatmaların hepsi on iki volt araçta. iki yüz yirmi volt da var. iki yüz yirmi voltu nerede kullandık? Burada bir priz var bakın. İki tane de U S B üzerinde çıkışı olan, yani telefonlar şarj edilebilsin ya da işte, e, e, mobil cihazlar şarj edilebilsin diye böyle bir priz koydum ben buraya. iki yüz yirmi volt aynı zamanda var. iki yüz yirmi volt da var. Ondan sonra orada bir priz var. Sonra mutfak tezgahında burada priz koydum. Sonra iki yüz yirmi volt bir de buzdolabımızda var. Bir de ocağın manyetosunda var. Bu ocağın da çat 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 eden manyetosu ocağı yakmak için. Onda da iki yüz yirmi volt var. Yani onun dışındaki her şey on iki voltla çalışıyor bu araçta. Elektrik aksamı böyle. Ee, başka elektrik aksamında ne atladım? Ha. Yine on iki volt bir hidroforumuz var.
Bir yandan da tepemden uçak geçiyor. Bu e, yaklaşık kırk beş P S I'lik basınçla çalışan, bayağı yani ev tazyiğiyle çalışan, e, musluğu açtığınız zaman şakır şakır ev tazyiği gibi su gelen bir e, hidrofor on iki volt. Burada böyle şöyle açayım kapağı göstereyim. yüz litrelik bir temiz su deposu var. Bir, bir miktar su koydum içine. Ondan sonra e, su, bayağı bir su deposu var, temiz su. Şurada bir dış duşumuz var gençler. Bunu özellikle hani buraya koydum çünkü tesisatları öbür tarafa şey, yani şu kapı tarafına çekmek bu aşağılardan falan yerlerden zor. O yüzden buradan koydum. Bunun yaklaşık üç metrelik, bakın bunu böyle çıkarıyorsunuz. Bunun üç metrelik bir hortumu var. Dışarıda şu düğmeye basarak duş alabiliyorsunuz. Yani suyu dışarıda da kullanabiliyorsunuz. Bunun özelliği bu. Yerine koyalım. Bu kapağı da kapatalım. Bunu özellikle cama yakın bir yere koydum ki dışarıdan e, rahatlıkla kontrol edebilsin. üç metrede hortum var. Aslında isteseniz bu şu kapıdan da çıkarabiliyorsunuz. E, E V bataryası böyle iki özellikle, hem e, fıskiye özellikli diyeyim, yani duş gibi çalışıyor, hem de normal musluk gibi. Yani bir evdeki mutfak nasılsa burası da öyle. Ondan sonra saklama dolapları, üstlere dolaplar yaptık. E, mutfaktaki kapkacak, bardak, çanağı koyabilmek için. Burada iki tane var. Ondan sonra dönüyorum. Burada iki tane var. Şurada da orijinalde aslında burada bir cam vardı. Biz bu camı yine kapattık. Ee, daha önceki videolarda söylemiştim. Aslında banyo burada olacaktı ama sonradan e, ölçtük biçtik, dedik ki aracın için çok daraltacak. Biz banyoyu şuraya ortaya alalım. Ortaya aldık. Ondan sonra burayı da mutfak tezgahı yaptık. İşte burada ocak var. Öbür tarafta lavabo var. Sonra bu kapanan cama da şuraya böyle ufak bir havalandırma için karavan camı taktırdım. Bunun da videosu var hatta. Bunu e, yaptırdım biliyorsunuz. Serdar Usta yaptı bunu, karavan camı üreten. Biraz sonra dıştan zaten görmüşsünüzdür dıştan da. Böyle ufak şirin, hem havalandırma için ocak, ocağın yani burada yemek yaparken havalandırmak için hem de karşılıklı cereyan yapsın diye bir bir cam var. Sonra tabii ben aracı kullanırken fark ettim gençler. E, aracı kullanırken bu sağ tarafı hiç görmüyorsunuz. Yani sağ manevra yaparken kavşaklara geldiğinizde sağa bakamıyorsunuz. Şu cam hayat kurtardı. Bu cam. Onu kullanırken fark ettim. Neyse. İki gözlü bir ocağımız var. Ee, ondan sonra o tüpünü de göstereyim onun. Buna da Aygaz'ın karavanlar için e, özel ürettiği bir bunun mavisi var, bir de böyle yeşili var. Bu Aygaz karavanlar için üretilen bir karavanmış. Öyle dediler. Böyle üzerine de güvenlikli bir dedantör taktık. Bayağı da pahalı şey. Yani o dedantör falan da hiç ucuz şeyler değil. Ondan sonra onun da arkada bir havalandırması var. Şurada ki e, yasal olarak zorunluluktur.
Efendime söyleyeyim. Daha hala e, bir temizlik aşaması var. Yani böyle bir iki üç tane daha e, ufak detay işi var. Mesela şu elektrik süpürgesini burada görüyorsunuz. Kusuruna bakmayın. Hala daha çünkü içini süpürüp temizliyorum. E, ocak altlarında buralara led şerit aydınlatma koyduk. Burada var. Tezgahların üstünde. Burada var. Ocak altına diyorum ya, üstüne işte. Her neyse, bir yandan da tepemden uçak geçiyor. Gençler, ön şoför kabiniyle arkayı ayırmadım. Tamamen kapatıp ayırmadım. Hem arabanın içini karartır, öldürür, daraltır diye, hem de güvenlik sebebiyle karavanlarda e, atıyorum o olağanüstü bir durum oldu, bir tehlike anı oldu. Hiç kapıları açıp aracın dışına çıkmadan öne geçip direkt basıp gidebiliyorsunuz. Yani karavanda e, burayı tamamen bölüp kapatmak çok da akıllıca bir şey gelmedi bana. İşte yine önde benim bir takım eşyalarım var. Onların kusuruna bakmayın. E, bu tavanı falan da öz, orijinal döşemeleri kirliydi. Sökmüştüm onları. E, onları ben kumaşla tekrardan kapladım. İşte perdeleri var. Tamamen kap ayırabiliyorsunuz. Bu perdeleri çektiğiniz zaman burası komple kapanıyor. Yani önle arkanın bağlantısı görsel olarak kesiliyor. Zaten Peugeot J dokuzun böyle geniş kocaman camlar var. Bunları da hiç öldürmek istemedim. Arabanın içini daraltmamak ve karartmamak için. Şimdi bu yatak kısmı. Böyle büyük geniş bir U oturma grubu yaptık buraya, oturma kısmı. Hatta arkaya da özellikle hem alt bagajı geniş tutabilmek için hem de böyle sedir gibi geniş, hiç yatak açmadan ya da şunları birleştirmeden burada böyle rahat rahat uzanılabilsin diye orayı geniş tuttuk. Burada şuradan sökülebilen bir masası var gençler. Bu ayağı da ben yaptırdım. Ee, projesi birçok karavanda aslında bir şeyler kullanılıyor da şu halkalı vidalar var. Onları gevşettiğiniz zaman hem dönüyor masa. Yani bakın şöyle yapayım. Azıcık şunu çok mu sıkmışım? Birazcık şunu gevşeteyim. Biraz da bunu. Bakın şimdi masayı böyle döndürebiliyorsunuz. Ondan sonra tek elimle çeviremiyorum. Tablayı evet sıkıymış. Çok sıkmışım videoyu. Yani bu masa hem tablası hem alt ayağı istediğiniz şekilde dönebiliyor. Kaydırabiliyorsunuz. Ee, giriş çıkışa engel olmayacak şekilde bunu böyle dizayn ettik. Bir de şu halkalı vidayı söktüğünüz zaman tabla elinize geliyor. Tablayı da şu araya oturtuyoruz. Bunun bir e, parçası da var. O parçayı da göstereyim size. Nerede? O parçası da bakın şunun içerisinde. Bu iki tane kontrplak parçayı şu araya yerleştiriyoruz. Bu şu iki minderi de oralara koyduğunuz zaman burası iki kişilik bir yatak haline dönüşüyor gençler. Burada da var. Demin önde gösterdiğim dolapların aynısı. Burada da var. Yani bir, iki, üç, yedi tane üst başüstü dolabı var. Burası da tüm aydınlatma ve elektrikli teçhizatın kontrol edildiği switch paneller. iki tane.
Elektrik aksamı da böyle. Şimdi bak şu banyoya gelelim. Ya şu duş kapısını tam on gün bekledim. Ben zannediyordum ki giderim siparişini veririm. Yani ertesi gün gelir takarlar. Öyle değilmiş. Bu cam özel kesiliyormuş işte. E, temperleniyormuş falan falan derken on gün sırf onun için bekledim hiçbir şey yapmadan. Yani neden beş ay sürdüğünü düşünün. Burası böyle yetmişe yüz bir duş ve tuvalet kısmı oldu. Bunun içini ben boyadım gençler. Tam altı kat. Kontrplan üzerinde altı kat suya dayanıklı ahşap dış cephe boyası var. Su bazlı. Aynı zamanda yani sağlığa da zararlı değil. İçinde yine uçak geçti tepemden. Burada bir portatif tuvaletimiz var. Ee, yirmi litre kirli su, on beş litre de temiz su kapasitesi olan. Şu duş teknesi de karavanlar için özel yapılmış, içten kuvvetlendirilmiş yine kontrplaklı özel bir tuş teknesi fiberglass'tan. İşte bunun bütün bağlantılarını falan yaptık. Efendime söyleyeyim. Duş da böyle. Hem tuvalet hem duş. Yani bir evde bulabileceğiniz her türlü özellik burada da var. Buzdolabını atlamayalım tabii gençler. elli litrelik bir buzdolabımız var. Çok büyük değil ama karavan yaşantısı bu tabii ki. Evdeki özelliklerin hepsini burada beklemeyeceğiz, bekleyemeyiz. Burada böyle büyük bir çekmecesi var. E, mutfak eşyalarını falan koyabilmek için. Bir çekmece de buraya koyduk. Ee, yine ıvır zıvır var tabi bunların içinde. Kusurlarına bakmayın. Yani ta, e, çatal, kaşık, bıçak, şunu bunu koyabilmek için. Hatta hatta bu tüpün yanında da buralarda da bir takım depolama yapılabilir. Hatta hatta bu su deposunun da arka tarafı, ön tarafı falan buralarda da hala daha yer var. Ondan sonra cığıma ne vereyim abime. İşte perdelerini yaptırdım. Ee, bu perdeleri tabii tutturdum çünkü araç giderken camları açtığınız her yere uçuşuyor bu perdeler. Bunları açtığınız zaman tamamen dünyadan kopuyor. Ee, içeriği izole edebiliyorsunuz. Yalnız gençler şu döşemeler falan o kadar pahalı ki. Yani şimdi tek tek fiyatlarını saymayacağım ama acayip acayip paralar. Şimdi bir de size son olarak şu bagaj kısmını göstereyim. Dedim ya e, o sedir gibi kısmı geniş bıraktım ki burası geniş olsun diye. E, bu, burada kocaman böyle bir bagaj alanı var. Şu görmüş olduğunuzda kırk litrelik harici kirli su tankı. E, neden harici yaptık? Yine uçak geçiyor. Kusura bakmayın. Peugeot J dokuzun altı şasesi sığ. E, kendime çevireyim. Yani çok bir derinliği yok. O derinlik olmadığı için eğer ben bu depoyu oraya aşağı takarsam çok aşağı sarkacak ve bir kasiste çukurda ya da bir yerlerden geçerken e, vurup kırma ihtimali yüksek bu depoyu. O yüzden de böyle bir handikapı var Peugeot J dokuzun. Yani o Ducato'lar ya da Sprinter'lar, Boxer'lar gibi değil maalesef. O yüzden bunu harici olarak düşündük. Onun da yerini göstereyim bakın ben size.
Şurada tam egzozun yanına banyonun çıkışına şuradan bir aşağı hortum sallandırdık. Bütün gideri burada, su gideri. Ee, durduğu yerde kullanacak kişi depoyu altına buraya koyup ondan sonra bunu da içine sarkıttığı zaman bu da bir e, su deposu, yani su tahliyesini oradan yapacak. İşi bittiği zaman da vanası var su deposunun, kirli su deposunun, açacak, boşaltacak. Buraya bir tane dış su dolum kapağı koyduk. Karavanlar ve tekneler için özel üretilmiş. Ondan sonra bak dıştan da şöyle mutfağını göstereyim size. Bunlar hep masif panel. Yani özellikle mutfak tezgahları için satılan, böyle upuzun satılıyor. Bunu ikiye böldük. İşte bir parçasını karşıya koyduk. Bir parçasını buraya koyduk. Efendime söyleyeyim. Gençler, ha şu camı ha göstermiştim değil mi? Bunu da kapattık. Bunların hepsi benim eserim. İşte bir şeyler yapmaya çalıştım. beş ayım gitti. O beş ayın belki bir ayı e, boş oturarak geçti. İşte e, salgından dolayı bir on yedi gün tam kapanmada hiçbir şey yapamadık. E, on gün cam kapısını, yani yaklaşık bir ayını öyle boş boş oturarak bekledim. Bir şey yapamadan. E, olan bu. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Bu bir projeydi. Bayağı bir öğrendim. Yani bana bir üniversite oldu bu. Yaparken öğrendim. Yaparken öğrendiğim için de çok vakit geçti. Yani bunu profesyonel ekipler, karavan üreticileri ne bileyim üç dört kişi haftada altı gün, günde sekiz on saat çalışırsa zaten bir ayda falan yirmi günde bitiriyorlar. Genelde de karavanların yapımı için en aşağı bir otuz kırk gün süre istiyor zaten yapımcılar. Ben amatördüm. Bu kadar oldu gençler. Yapacak bir şey yok. Dedim ya, e, satıyorum. Bir sonraki projeye kaynak yaratabilmek için belki güzel de bir motor alma ihtimalim var. Çünkü zaten yeni sıfır motorlar artık yani fiyatlarından dolayı böyle hayal ötesi. Yani hayalini bile kurmak zor. Şimdi diyeceksiniz ki boş konuştun, artık boş konuşmayı keseyim. Bu final videosuydu gençler. Peugeot J dokuzu sizlere tanıttım. Unuttuğum bir şey olursa, merak ettiğiniz başka şeyler olursa yorumlara yazın. E, elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bundan sonra motosiklet videoları geliyor. Bayiler ağzına kadar yeni modelle dolmuş. Beni de arıyorlar. Abi neredesin? iki aydır video koymadım. dört beş aydır hiç motosiklet videosu çekmedim. Gideyim biraz motosiklet bayilerini didikleyeyim bundan sonra. Artık çok seri ve sıkı bir şekilde size yeni modelleri tanıtacağım. Gençler kendinize iyi bakın. Final videosunu burada kapatıyorum. Bir sonraki scooter videosunda görüşmek üzere.